Gizli davet döneminde İslam'la şereflenen ve daha sonra Peygamber Efendimizin müezzini olacak Bilal-i Habeşi'nin asıl ismi Bilal bin Rebah'tır. Kendisi Müslümanların amansız düşmanı Umeyye bin Halef'in kölesiydi. Efendisi Müslüman olmadan önce Bilal'e özgür bir insan gibi davranırdı. Sesinin çok güzel olması nedeniyle onu düğün ve şenliklere götürürdü. Böylece Bilal düğün ve şölenlerde aranan bir isim olmuştu. Güzel sesi herkes tarafından takdir edilir, söylediği şarkılar bitmesin istenirdi. İslam'ın ilk döneminde Hazreti Ebubekir sayesinde İslam'la şereflendi. Artık Bilal için hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. İslam'ı din olarak seçtiği için zor, meşakkatli ve işkenceyle dolu günler kendisini bekliyordu. Nasıl olur da bir köle sahibinden izinsiz atalarının dinini değiştirebilirdi? Ümeyye bin Halef'in gözünde Hazreti Bilal'in kendisini yaratan Allah'a ve gönderdiği elçiye iman etmesi büyük bir suçtu. İmanın girmediği kalp, Allah korkusunun bulunmadığı vicdan taştan daha katı, kayalardan daha hissizdir. Böyle bir kalp ve vicdana sahip olan bir insandan şefkat ve merhamet beklemek abestir. Böyle bir insan artık manen canavarlaşmıştır. İslam'ın diğer azılı düşmanları gibi Ümeyye bin Halef de böyle bir kalp ve vicdana sahipti. Hazreti Bilal de merhamet ve şefkat yoksunu bu kalp sahibinin kölesiydi. İslam'dan dönmesi için sahibi başta olmak üzere müşrikler her gün derileri yakan Mekke'nin öğle sıcağında bazen kızgın kumlara, bazen sıcaktan kor haline gelmiş taşlara sırt üstü yatırıp göğsüne ağır taşlar koyarak işkence yapıyorlardı. Bazen 24 saat aç, susuz bırakıyorlardı. Müşrikler onu işkenceyle bitkin bir hale düşürdükten sonra boynuna bir ip takarak ücretle tuttukları Mekkeli çocuklara teslim ediyorlar. Çocuklar da oyun oynadıklarını zannederek onu Mekke sokaklarında gezdiriyorlardı. Müşriklerin kendisiyle bu derece alay etmelerine rağmen dilinden sadece Allah birdir anlamındaki ehad kelimesi dökülüyordu. Onların gayretleri boşunaydı. Çünkü Hazreti Bilal bir kere iman etmişti ve Yüce Allah'a teslim olmuştu. Gönlü Resulullah'ın muhabbetiyle dolmuştu. Her türlü işkencelere rağmen dilinden ehad, ehad, Allah birdir, Allah birdir sözünden başkası çıkmazdı.
Bir gün Ümeyye bin Halef kendisine andolsun ki sen ölmedikçe yahut Muhammed'i ve onun dinini inkar edip Lat ve Uzza'ya tapmadıkça bu azabı üzerinden eksik etmeyeceğim dedi. Hazreti Bilal ölümü göze alarak şöyle haykırdı. Ben Lat ve Uzza'yı kabul etmem. Allah birdir, Allah birdir. Bu sözleri duyan Umeyye bin Halef çileden çıkar. Hazreti Bilal'in işkencesini bayılıp kendinden geçinceye kadar artırdı. Hazreti Bilal uzun bir zaman sonra ancak kendine gelebildi. Kim bilir bunu kaç defa yapıyordu. Yine bir gün Umeyye bin Halef ona işkence ederken Hazreti Ebubekir oradan geçiyor. Umeyye'ye sen hiç Allah'tan korkmaz mısın? Bu zavallıya daha ne zamana kadar işkence yapacaksın dedi. Umeyye, onun itikadını sen bozdun. Kurtulmasını istiyorsan onu satın al da kurtar diye cevap verdi. Hazreti Ebubekir, ey Umeyye, benim senin dininden siyah bir kölem var. Bundan daha güçlüdür. Onu Bilal'e karşılık sana versem kabul eder misin dedi. Umeyye onunla birlikte 200 dinar daha istedi. Hazreti Ebubekir çok cömert bir insandı. Amacı Bilal'i kurtarmaktı. Umeyye'nin isteklerini vererek onu satın aldı ve hürriyetine kavuşturdu. Hazreti Bilal hicretin birinci yılında Peygamber Efendimizin öğrettiği ezanı onun emriyle ilk defa okumakla meşhur oldu ve hayatı boyunca hep Peygamber Efendimizin müezzinliğini yaptı. Mekke'nin fethedildiği gün Peygamber Efendimizin emriyle Bilal Kabe'nin damına çıkıp gür sesiyle ezan okudu. Bilal, ehad dediği için daha düne kadar türlü işkencelere tabi tutulduğu Mekke'de şimdi gür sesiyle tevhid ilkelerini haykırıyordu. Müezzinlerin efendisi Bilal, Peygamber mescidinde aralıksız 10 yıl Peygamber Efendimizin yanı başında ezanı güzel sedasıyla tüm Medine'ye duyurdu. O, şehrin semalarında yankılanan her ezanı için Peygamber Efendimizle ayrı bir hatıra biriktirdi. Bundan dolayı Allah Resulü'nün vefatından sonra Bilal bir daha ezan okuyamadı. Hatta Peygamber Efendimiz'i hatırlatan Medine'de dahi kalamadı. Beraber dolaştıkları Peygamber şehrinin sokakları Resulullah'sız ona dar geliyordu. Peygamber Efendimizin vefatıyla sonuçlanacak rahatsızlığı esnasında ezanları buruk da olsa yine Bilal okuyordu. Resulullah'ın henüz hayatta oluşu Hazreti Bilal'e ezanı okuması için moral veriyordu.
Hüzün bulutları Medine üzerine çökmüş, Allah Resulü vefat etmişti. Namaz vakti yaklaşmıştı. Gözler ezan okuyacak dermanı kalmayan Bilal'in üstündeydi. Sahabenin ricasıyla Bilal ezan okumak üzere bitkin şekilde mahfele yürüdü ve öğle ezanını okumaya başladı. Ancak Eşhedü enne Muhammeden Resulullah dediğinde sözler boğazında düğümlendi. Hıçkırıklara boğuldu. Ezanı gözyaşları eşliğinde zor tamamlayabildi. Resulullah'ın hadi Bilal bir ezan oku da bizi rahatlat buyurarak ondan ezan okumasını istediği, sevinçle koşa koşa ezan okuduğu dönem kapanmıştı artık. Hazreti Ömer döneminde Şam'a yerleşen Hazreti Bilal bir gece Allah Resulü'nü rüyasında gördü. Hasretini derinden hissettiği Resulullah'ın beni ziyaret etmeyecek misin ey Bilal sitemiyle uykusundan uyandı. Derhal Medine'ye gitmek üzere yola çıktı. Doğruca Peygamber Efendimizin kabrini ziyaret etti. Resulullah'ın sevgili torunları Hazreti Hasan ve Hüseyin Bilal'i görünce boynuna sarılıp hasret giderdiler. Peygamber müezzinine ezanına hasret kaldık diyerek ezan okuması konusunda ricacı oldular. Bilal dayanamayıp yıllar sonra bir sabah namazı vaktinde ezan Muhammedi'yi okumaya başladı. Bilal'in sesiyle yankılanan ezanı duyan ashab-ı kiram yerlerinde duramadı. Hepsi Medine sokaklarına dökülmüştü. Heyecanlanan Medineliler mescide koştular. Sanki Resulullah Bilal'e ezan okutmuştu. O gün Medineliler adeta Resulullah'ın aralarında yaşadığı günlerden bir gün yaşamışlardı. Peygamber Efendimiz'i ve onun yaşadığı zamanları hatırlatan bu ezanla tüm sahabe gözyaşına boğuldu. Bu Bilal'in son ezanı oldu. Yüce Allah bize de böyle sağlam bir iman, samimiyet ve sabır nasip eylesin.